Bana müptela derler kardeş.
Müptela bilen bilmem kardeş. Ben paramı bilirim, almaya geldim.
Siz kimsiniz lan saygısızlık yapacak?
Size 24 saat müddet kardeş.
Yine
Bir dahaki gelişimi alırım.
Yine bekleriz kardeş her zaman. Alabilirsiniz. Selamun aleyküm ağalar.
Aleyküm selam.
Müsaade var mıdır?
Buyurun. Hoca Ömer, çaylar hazır mı?
Hazır dayı.
Misafirimiz var, demli olsun.
Tamam.
Eyvallah İsmail dayı.
Eyvallah.
Afiyet olsun yeğen.
Var ol dayı.
Varlığın yeter İsmail dayı.
Buyur baba. Sağ ol baba. Abi buyur.
Eyvallah Ömer'im.
Misafirimize kusur etme.
Tamamdır dayı. Buyur dayı.
Teşekkür ettim.
Baba nasılsın?
Allah hamdolsun kardeş, sen de iyisin inşallah.
Çok şükür baba. İsmail dayı sen nasılsın?
Şükürler olsun yeğenim.
Allah iyilik versin güzel insanlar.
Sebep ziyaretin ne yeğenim?
Arzu hale geldim dayı.
Hoş geldin, sefa geldin yeğenim.
Hoş buldum.
Arzu halin ne yeğenim?
Başımıza bir iş geldi dayı.
Anlat başımıza ne geldi yeğenim?
Dayı, Yalçın Baba diye bir herif geldi. Kendi mekanımda bana haraç kesti. Ben verir miyim?
Vermez yeğenim.
Vermem dayı. Bu kendini bilmez arkadaş bana 24 saat mühlet verdi dayı. 12 saat kaldı. Sözde mekanıma gelip o aracı benden alacakmış.
Gelsin alsın.
İsmail dayı, sen eskilerdensin. Bu size ne yapmak lazım dayı?
Ben feleğin cemberinden geçmişim. Hepsini de tanırım yeğenim. Bu adam eskilerdendir. Adını bile anmaya değmez. Bu adam tehlikelidir. 12 saatin sonunda karşı karşıya gelirseniz o mekanda kan gövdeyi götürür.
Akacak kan damarda ama dayı. Dökmemenin de bir yolu var mıdır?
Takdire bir reis var.
Var olsun dayı.
Biraz
Bu olayı reis çözer yeğenim.
Var olasın dayım. Allah'a emanet ol.
Güle güle yeğenim.
Yalçın babayla arayı açtık. Ne olacak şimdi ortak?
Halis Reis'e git. Olanlardan haberdar olsun. Bunları da Halis Reis'e götür. O anlar.
Peki ortak. Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam ciğerim. Hayrola Jilet? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Bunları müptela gönderdi reis.
7.65. Müptelanın başında bir bela olmasa bunları bana göndermez. Anlat Jilet. Neler oldu?
Neler neler oldu reis. Urfalı isyan etti. Kovduk. Bana pusu attılar. Yaralandım. Koca Ömer'i iki kere vurdular. Ölmedik. Maskeli öldü. Urfalı öldü. Yalçın Baba bizi araca bağlamaya kalktı.